Konuşmamız gereken şeyler var serisinin bu bölümünde yine eşimle birlikte çocuk olduktan sonra evliliklere neler oluyor? Evlilik ilişkisindeki canlılığı neden, nasıl kaybediyor? Bu canlılık nasıl geri gelir? Eski zamanları bazı çiftler arar oluyor doğumdan sonra. Bunların sebepleri ve panzehirlerini birazcık konuşmak istiyoruz. Bizim de bundan yaklaşık beş yıl önce Mirza dünyaya geldi ve evliliğe bir bomba gibi düştü. <laughs> Bunlar neden bomba gibi düşüyor? Bu bomba sonrasında güzel bir şeye doğru döner mi, dönmez mi? Dönmesi için biz neler yapmamız gerekiyor? Yani eşler. Bunları bir konuşalım istiyoruz. Doğumda sonra neler oluyor da evlilik değişiyor?
Hmm, güzel soru.
Çiftlere neler oluyor?
Kadın açısından baksından anlatacağım ben.
Tamam.
İhtiyaçlar e, ve dünya tamamen değişiyor bence yani. Kadının dünyası tamamen değişiyor.
Hı hı.
Özellikle ilk çocuktan sonra anne oluyorsun. Ee, üzerine çok büyük bir sorumluluk geliyor.
Belki evliliği sarsan da ya da ilişkileri sarsan da bu olabilir mi?
Olabilir.
Çünkü mesela bunu söylerken bile şöyle diyorsun yani dünyan değişiyor işte çok büyük bir şey falan. Şimdi o zaman bunun zaten ilk sebebi benim anlatacağım kısım. Hazır sen üstüne denk gelmişken anlatayım diyorum. Eğer çocukla birlikte dünyanın değişeceğini düşünüyorsan işte bu doğumla birlikte bir beklenti içerisine giriyoruz. Hatta doğumun ne zaman öncesinden? Çok öncesinden. Yani ilk akla biz bir çocuk sahibi olmak istiyoruz düşüncesi girdiği andan itibaren bir beklenti artık başlamış oluyor.
Hı hı. Evet.
Tamam. Şimdi bu beklenti sende pozitif bir şey yaratacaksa, daha doğrusu çok pozitif bir beklenti ise ve doğum aslında bu kadar çok pozitif bir şey olmadığını gördüğünde ilk şok dalgası burada geliyor.
Evet.
Tamam. Yani çocuğu nasıl bekliyorsun? Bak çocuk burada sağlıklı olabilir, çocuk sağlıksız olabilir, doğum kolay olabilir, doğum zor olabilir. Çocuğun eve neşe getireceği zaten hayaliyle zaten bir bunun planıyla çocuk sahibi olmak istiyor insanlar. Ama ilk zamanlarda çocuk eve neşe getirmiyor tabii ki. Çünkü bunun belli başlı bir zorluğu var. İşte o yüzden ilk başta bence evlilikleri ilk sarsan şey bu beklentilerin çok gerçekçi olmamasından kaynaklanıyor.
Kesinlikle.
Devam et sen lütfen. Ben aklıma geldikçe anlatayım.
Çünkü e, insanlar ilk başta çocuğun zorluklarından bahsetmiyorlar. Çocuk çok güzel, çocuk harika bir şey, işte hayatın, evin neşesi, kesinlikle böyle şeyler.
Hı hı. Evin neşesi, renk katın.
Böyle bir gerçekle yüzleştiğin zaman çok sarsılıyorsun. Özellikle ilk zamanlar işte emzirme problemleri, uyku sorunları, ondan sonra
Hı hı. Hı.
Biraz engellenmişlik hissi oluyor. Yani şöyle, ben kendi açımdan söyleyeyim. Ee, çalışan bir insanım. Bir anda eve kapandım. Çok aktifim. Eve kapandım çocukla beraber ve yani tuvalete dahi gidebilmek, duş alabilmek için bile başkasına ihtiyaç duyar hale geldim. Bu beni çok rahatsız etti. Çok zorladı.
Burada tam olarak hissettiğin şey engellenmişlik o zaman.
Evet, evet, kesinlikle. Ee, mesela senin işten gelmeni böyle dört gözle bekliyordum.
Hı hı.
Hani rahat rahat kendime beş dakika zaman ayırabilmek için. Hani belki herkes de bu şekilde gelişmiyordur bilmiyorum ama ben de bu şekilde geliştim. Bu şekilde bir zorluk yaşadım.
Peki ilişkiye ne oluyor bu dönemde? Yani anne olmak zaten evet başlı başına bir zor ki hele burada yetersizlik gibi bir his de gelirse, yani bebek ilk çocuksa bebek ağlıyor, neden ağladığını bilmiyorsun, gazı mı var, işte karnı mı aç, altı mı kirlendi, ne olduğunu bilmiyorsun, birden kucağında kalıyor ve hiç de senin hayal etmediğin gibi çıkabiliyor, işte kolik bebek olabiliyor vesaire.
Evet.
Peki burada ilişkiye ne oluyor?
Karşı taraftan sürekli bir şey bekliyorsun. Yani yardım bekliyorsun.
Hı hı.
Yani ben gece kalkıyorum, uyanıyorum. Sen de aynı şekilde bunu yapmalısın.
Hı hı.
Yani bu şekilde aynı eşit şartlar altında olalım. Tabii ki olmuyor. Yani birazcık daha fazla e, görev düşüyor ama böyle bir beklenti oluyor. Mesela yani senin işe gidiyor olman bile bende bir kötü duygu yaratıyordu. Yani ben engellenmiş gibi hissediyorum. Sen işe gidiyorsun, çok rahatsın, özgürsün. Ben bütün gün evdeyim. İşte geldiğin anda senin çocukla ilgilenmen gerekiyor gibi bir hissiyat yaratmıştı.
Çocukla baş başayım. Hı hı. Çok güzel. O zaman şimdi tekrar burada bir araya giriyorum. Bir artı parantez, bunu anlatayım. Eğer evlilikten öncesinde bunu konuşma imkanınız varsa, yani şu anda bu videoyu izleyenler bir e, gebelik süresinde ise ya da işte daha henüz bebek doğmadıysa, o zaman yapmaları gereken ilk şey bebek olduktan sonra ne olacağının kaygılarının konuşulması gerekiyor. Yani biz bir bebek bekliyoruz, bu bebek olacak. Sonrasındaki benim kaygım işte senin dediğin gibi mesela yani duş almakta dahi birisine bağımlı olacağımdan dolayı endişe ediyorum. Bu durumda ne yapacağız? Bir yardım alabileceğimiz birisi var mı? İşte annem ya da işte senin annen, benim annem gelebilecek mi? Bu konuda yardım almak ne hissettiriyor? Sana ne hissettiriyor?
Hı hı.
Bana ne hissettiriyor? Ya da eve e, tam zamanlı o zaman annelerimiz gelip kalmak istediklerinde buna hazır mıyız? Onlar için bir yerimiz var mı? Bütün bu kaygıların konuşulması gerekiyor.
Kesinlikle.
Çünkü eğer bunlar konuşulmadığı sürece ne oluyor biliyor musun? Bir kapsül içerisinde iltihaplı bir yara şeklinde kalıyor. Ve buradaki en büyük tehlike düşüncelerin tahmin edilmesi diğer eş tarafından.
Evet.
O yüzden evlilikten sonra, çocuktan sonra evliliğin sarsılmamasının e, sarsılmamasını istiyorsanız burada yapılması gereken şey bu ihtiyaçlar konuşuluyor ya. Yani benim buna ihtiyacım var. Birazcık kendime zaman ayırmaya ihtiyacım var. Dinlenmeye ihtiyacım var. Uyumaya ihtiyacım var. Duş almaya ihtiyacım var. Bunlar aslında çok insani şeyler. Ve bazen çiftlere şöyle geliyor olabilir. Yani bu ihtiyacım zaten onun tarafından anlaşılmıyor mu? Bunu nasıl bilmez bu ihtiyacımı? Ya da görüyor, bana biraz destek vermesi gerekiyor.
Evet.
Keşke aslında e, evet bazı eşler zaten bunu doğal olarak anlayıp yapabiliyor. Yani eşimin yardıma ihtiyacı var, sen biraz uyu. Bu akşam işte bebek için ben kalkarım. E, ya da işte işten biraz daha izin aldım. Bunu birlikte en azından birkaç ayını atlatabiliriz gibi. Ama bunu anlamayabilir. İşte burada söylenmesi gerekiyor. Eğer eşinizin çok anlayışlı bir eş olduğuna e, sığınıp bunu zaten anlıyor, bunu nasıl görmüyor deyip e, bunu bırakırsanız işte bu evliliği en büyük sarsan ikinci etmen oluyor. İlki beklentiydi. İkincisi eşinizin bunu anlayıp bir an önce size yardım için koşmaya e, hazır bir asker olarak bunu bekliyor olmanız, ancak eşinizin sizin bu isteğinizi göremiyor olmasından dolayı bir sarsıntı yaşayabilirler.
Bir de şöyle bir şey oluyor. Yani kadın daha olumsuz duygular içinde oluyor diye düşünüyorum.
Ne ile alakalı?
Yani o süreçte biraz daha işte hani dediğim şeylerden dolayı biraz daha olumsuz yani oluyorsun.
Hı hı.
Çok pozitif bakılamıyor, bakılamayabiliyor. Ee, bu da mesela her şeyi yanlış ve ters anlamaya da sebep olabiliyor aslında.
Evet. Doğum sonrası depresyon duymuş muydun hiç?
Evet, evet.
Postpartum depresyon diye geçiyor.
Hı hı.
Bu sıklığı da aslında yüzde on yüzde on beş arasında. Yani her yüz kadından on tanesi on beş tanesi doğum sonrası depresyona yakalanıyor. Bu doğum sonrası depresyon belirtileri depresyonla aynı. Ama farkı doğumdan sonraki ilk üç aylık süre içerisinde çıkıyor. Eğer geç başlangıçlı doğum sonrası depresyon değilse. Bu doğum sonrası depresyonunu şeyden ayırmak gerekiyor. Yani sorun evlilikte mi? Sorun benim hissettiklerimde mi? Yani şu anda çok güç bir şey yaşıyorum. E, zorlanıyorum. E, daha önce hiç deneyimlemediğim bir şey. Ya da bu şekilde deneyimlememiştim. Ya da hani demiştik ya ilk sorun beklentiler. Nasıl bir şey bekliyoruz?
Hı hı.
Yani eve renk katacaktı ama bu her gün ağlıyor. Yani eve renk katacaktık ama işte ben günde on beş kere bez değiştiriyorum. Ben mesela Mirza'nın hatırlıyor musun ilk şey zamanını?
Tabii ki hatırlamaz mıyım?
Yani günde on beş on altı tane bez değiştiriyorduk.
<laughs> Unutmak mümkün mü?
Yani o yüzden beklentinle şey tam uyuşmayabilir. Ve tam da bu sırada işte depresyon belirtileri çıkabilir. Ne olabilir? Eskiden yapmaktan zevk aldığın şeyleri yapamamak olabilir. İştahsızlık olabilir. Sürekli uyuma isteği olabilir. Ya da hiç uyuyamama olabilir. Ee, sürekli akla gelen yetersizlik düşünceleri, değersizlik hisleri olabilir.
Kesinlikle.
İşte bu evlilikle alakalı mı? Yoksa benim hissettiğim doğum sonrası depresyon denen bir şey var. Ee, bu bir gerçek. Yani buna da yakalanmış olabiliriz. Bununla alakalı bir destek belki arayışı olabilir. O yüzden üçüncü olarak yaşadığımız hislerin ne olduğunu tam olarak tanımlamalı ve eğer bu doğum sonrası depresyonuysa, yani eşimden ben destek alamıyorum ve bunun için çok öfkeleniyorum, kendimi çok değersiz hissediyorum, yetersiz hissediyorum. Bu böyle bir şey mi? Yoksa yani eşimin bir alakası yok aslında bunun. Yani eşim evet çabalıyor, görüyorum onu da ama benim hissettiğim şey yetersizlik, değersizlik, yetmiyormuşum gibi ya da sürekli bir şeyleri yanlış yapacakmışım gibi, sürekli bir üzüntü hali. Böyle bir şeyse bu acaba doğum sonrası depresyonda olabilir mi? Buna bir bakmak gerekiyor.
Evet. Bir de bunun yanında şey var. Mesela insanlar Yardım etmek isterlerken bunu da geri çevirmemek çok önemli bence.
Hı.
Yani orada hani ben yardım alırsam birisine işte çocuğa birazcık bakın dediğimde işte benim yetersiz anne olduğumu mu düşünecekler acaba hissi de olabiliyor bazen. Ben yaşamıştım şahsen. Bence bunu da yaşamamak gerekiyor diye düşünüyorum. Yani hiçbir şekilde yetersiz değilsin.
Evet.
İnsani ihtiyaçlar söz konusu.
Böyle bir işte böyle bir his varsa da bunu da eşinle konuşman gerekiyor, biliyor musun?
Evet, evet.
Bunu açıkça söyleyebilirsin. Yani ben böyle bir şey ya da senin annen mesela bana desteğe geldiğinde ya da çocuğa ben biraz bakayım kızım sen uyu dediğinde ben burada böyle bir şey hissediyorum. Yani evet bunun aslında saçma olduğunu da biliyorum. Böyle düşünmeyeceklerini biliyorum ama ben böyle bir şey hissediyorum. Ben de bu var. Yani böyle şeyler oluyor. Sen ne diyorsun? Orada bir akıl vermek, eş tarafından akıl verilmeye ihtiyacı yok. Sadece dinlenilmeye, anlaşılmaya. Bu kadarını yapsak yetiyor onlara. Yani hadi ya neden öyle? Biraz daha anlatsana. Ne oluyor hayatım orada sana? Ne oluyor? Ne, neden, ne var orada?
Evet.
Yani orada bir şey var. Bir yetersizlik hissediyorsun. Bunun saçma olduğunu sen söylüyorsun bana. Sana saçma olduğu bir şey, saçma olduğunu düşündüğüm bir şey seni neden bu kadar üzüyor? Ama burada diğer eşin yapmaması gereken şey şu. Yani bu çok saçma bir düşünce. Neden böyle hissediyorsun? Diğer videolarda hep şunu anlattık ya. Eşlerden bir tanesi bir şey hissediyorsa bu bir gerçektir. Yani bunun saçmalığını sen değerlendiremezsin. Bunun gereksizliğini sen değerlendiremezsin. Olup olmaması gerektiğini değerlendiremezsin. Sadece onu anlamakla mükellefiz.
Evet, yanında olduğunu hissettirmek çok önemli kesinlikle.
Evet. Şimdi sen böyle yetersiz anne falan deyince şey geldi. <laughs> Instagram hesapları geldi aklıma. Yani şöyle anne, böyle anne. Acaba var mı yetersiz anne de?
Ben herhalde.
Sana böyle bir hesap açalım. Yetersiz anne diye. Şunu söyleyeceğim bir de. Yani belki dördüncü maddede miyiz bilmiyorum. Belki kaçırdım ama. Şuna kulak asmamak gerekiyor. Çok fazla şimdi tabii bu lohusalık döneminde işte hayırlı olsuna geliyorlar. İşte e, bebeği görmeye geliyorlar falan ve genelde bize de hatta en çok geldiklerinde söyledikleri şey şu.
<laughs> Bebeği görmeye geliyorlar. Evet.
İşte bunlar iyi günlerimiz. Hep böyle bir şey var.
Evet, evet, kesinlikle.
Nasıl bunlar iyi günlerimiz? Yani on beş kere çocuğun altını değiştiriyorum. Gece hiç uyumuyoruz. on sefer çocuğa kalkıyoruz. Sürekli birimizin kucağında zor bir bebek. Bunlar nasıl iyi günlerimiz olabilir gibi bir his doğuyordu içimize.
Evet.
Ee, şunu söyleyebilir misin yani? Bunlar aslında iyi günler olmayabilir. O yüzden onlara kulak asmasınlar.
Kesinlikle. Çocuk büyüdükçe her şey çok daha kolay ve güzel.
Değil mi?
Yani ilişki de e, rayına oturuyor. Yani eve yeni bir birey geliyor. Buna alışma süreci var. Tabii ki bütün dengeyi değiştiriyor. Ee, mesela sadece eş ve iki tane eş varken ortada bebek geliyor ve bütün ilgi ona yöneliyor. Eşler birbirleriyle ilgilenemiyorlar çok fazla yani.
Hı hı.
Hem kadın yorgun oluyor, uykusuz oluyor, eşiyle ilgilenemiyor. İşte eş bu durumdan kendini belki ikinci plana atılmış hissediyor olabilir.
Hı hı.
Ondan sonra ama büyüdükçe her şey rayına oturdukça her şey çok daha güzel oluyor kesinlikle.
O zaman dördüncü ya da işte beşinci kaçıncı maddedeysek şöyle diyelim mi? Bu tarz böyle vesvese veren şeylere kulak asmasınlar.
Kesinlikle, kesinlikle.
Ee, bunun garantisi yok tabii ki. Yani belki de evet hakikaten bir sene sonra daha zor da olabilir de. Ama bunun şeyi yok. Yani e, bunu size vesveseyi veren kişi de bilemez. Yani bunlar senin daha iyi günlerin derken nereden biliyorsun daha iyi günümün olduğunu?
Tabii ki hayat şartları, herkesin hayat şartı çok daha farklıdır.
Evet. Ama genel olarak söylemek gerekirse yani tabii ki bir çocuğun e, katı gıdaya geçmesi aileyi inanılmaz rahatlatıyor. O yüzden bunlar daha iyi günlerin derken şöyle diyebiliriz. Ne demek istiyorsun? Yani senin çocuğun yürüyor. Yani ben benimki sürekli kucağımda ve e, hiç yalnız bırakamıyorum ve korunmasız bir şekilde. Bu nasıl daha iyi bir günüm olur diye bence bir sorun bakalım. Orada size tabii vesvese vermeye devam edecek ama e, biz kendi en azından tek çocuğumuz var. Tek çocuğumuzdan gördüğümüz kadarıyla her geçen gün daha da iyi oluyor. Yani yürümeye başlıyor, bambaşka bir şey oluyor, çok keyifli oluyor. Konuşmaya başlıyor, bambaşka bir keyif oluyor. Yürümeye başlıyor, koşmaya başlıyor. E, benle birlikte evet bir şeyler yapmaya başlıyor ya da ailecek bir yerlere gidiyor oluyoruz.
Birlikte bir şeyler oynuyor.
Daha zevkli oluyor. Bizim yediklerimizden tat almaya başlıyor. Daha zevkli oluyor. O yüzden her geçen gün biraz daha zevkli. Ve ben e, şunu düşünüyorum yani ya keşke işte Mirza üç yaşında olsaydı falan. Ya o günleri tabii ki özlemle anıyorum. Çok güzel günlerdi. Ama hepsinin zamanında çok iyi bir şekilde o güzel anıları biriktirdiğimiz için şu an hep daha da böyle e, geçen her geçen günün daha güzel geçmesinden dolayı bir keyif alıyorum ve e, hiçbir zaman ne o günleri e, yeterince eğlenemedik diye pişmanlık duyuyoruz, değil mi?
Kesinlikle. Evet.
E, ne de işte bir an önce hadi okul zamanı gelsin de işte şöyle olsun diye bir beklentimiz var. Önemli olan o anda kalabilmek. Yani bu an çok güzel, çok keyifli. Mesela bugün işte Mirza koşuyordu oynarken ve düştü. E, ayağı işte kanadı falan. Bu bambaşka güzel bir şey. Yani şimdi bunu ama buradaki algı şöyle olabilir. E, işte çocuk koşacak, işte düşecek, yaralanacak. Bunlar daha sizin iyi günleriniz. Ya bugünü kötü diyemezsin ki sen. Evet onun canının acıması kötü ama bu bir deneyim, bir anı. İşte kucağımda onu mesela avutmak ya da ne bileyim ağlamak, kafasını okşamak, öpmek. Bunlar apayrı bir deneyim ve buna daha zor ya da daha kolay denmez.
Evet.
Her geçen gün biraz daha farklı olacağı kesin ama bence gittikçe daha da kolaylaşıyor. Son olarak bir de e, beklenti demiştik ya yani ilk maddede. Burada o yüzden şunlara da e, kulak asmalarını istemiyorum ya da iste, sizin kulak asmanızı istemiyorum. Beklentilerde şeye giriyorsunuz yani internete, e, özellikle eğer Instagram ya da YouTube'u takip ediyorsanız, e, yani ünlülerin ya da işte maddi imkanı daha iyi olan insanların ya da sosyal desteği çok fazla olan insanların böyle rüya gibi bir bebek büyüttüklerinin sürekli şeyi var, pompalanıyor. E, yani aslında çocuk büyütmek böyle değil. Onlar da evet, onların çocukları da hasta oluyor. E, işte ilk aşıları oluyor. Gece uyuyamıyorlar. E, ama bu Sizin çocuğunuz eğer böyle değilse ya da ilk aylarda zorlanıyorsanız ve bu evliliğe mal oluyorsa bir şekilde, e, ilişkiniz geriliyorsa, yani burada ilişkide de suç yok, bebekte de suç yok, sizde de suç yok. Yani evet, çocuk zor. Yani ilk birkaç ayı zor geçiyor, yapacak bir şey yok.
Hatta birkaç ay değil bence yani ilk bir yılda zor geçiyor denilebilir.
Belki evet bir yıl diyenebilir, doğru.
Evet.
Ama bu geçecek, tamam mı? Bunu unutmamak gerekiyor. Şöyle bir beklentiyle e, şey yaparsanız, e, yani çocuk gelecek işte çok değil mi eve renk katacak, neşe katacak falan.
Neşe getirecek.
Sonra bir bakacaksınız ama bu işte her gün ağlıyor falan. Böyle bir beklenti işte bizi birazcık savunmasız yakalayabilir.
Evet.
Tamam. Bu şey gibi askere gidenlere ben şey öneriyorum yani sıfır beklenti maksimum mutluluk diyorlar ya, onun gibi. Yani askerde neyi bekliyorsun? Yani tamam güzel arkadaşlıklar olacak, işte sohbet edersin vesaire ama e, çok çok da böyle yani e, harikulade böyle şey değil. Yani Hababam sınıfı askerde gibi geçmiyor yani bu. Tamam mı? O yüzden beklentinin ne olduğunu e, bir şeyde tutmak gerekiyor. Yani minimumda tutun da demiyorum tabii ki ama e, gerçekçi olmayan beklentiler olmasın. Kesinlikle ve kesinlikle mükemmel bir anne olmaya çalışmayın. Yani e, olmayın ya. Yani ortalarda olun işte yani. Değil mi? yüzde yirmi ile yüzde seksen arasında takılın o aralarda.
Her şeye yetişem yetişilmiyor o süreçte. Yani hem mükemmel bir eş, hem mükemmel bir anne, hem mükemmel bir ev kadını, işte harika yemekler yapmak falan.
Kesinlikle. Bir de madalya da takmayacaklar ya.
İşte çok bakımlı falan olmuyor yani. E, bu konuda bence yalnız olmadığını bilmeleri çok önemli. Yani tek bu şeyi böyle yaşayan kişi,
Evet.
mesela ben hep böyle düşünüyordum. Bu şeyi tek böyle yaşayan kişi benim herhalde.
Hmm.
Ben işte kötü bir anneyim herhalde diye düşünüyordum. Bu beni çok hırpalamıştı duygusal olarak. Bence böyle olmadığını bilmek gerekiyor diye düşünüyorum. Bu süreçte mesela aynı yaşıt e, doğum yapan arkadaşlar falan daha etkili olabiliyor. Hani yaşanılan duygular açısından paylaşım.
Evet. İnsan yalnız olmadığını bilince daha kolay başa çıkıyor.
Evet evet kesinlikle.
Harika bir anneydin bu arada.
Teşekkür ederim.
Hala öylesin. İnsan yalnız olmadığını bildiği zaman daha kolay bununla başa çıkıyor. Ve yaşadığın her e, zor durumun bir gün geçeceğini bilmek insana mutluluk ve enerji veriyor.
Hı hı.
Her ne kadar videonun içeriği şeye doğru kaysa da, yani doğum sonrasında ya da e, lohusalık döneminde e, kadınların hissettikleri gibi buraya doğru kaydı ama evlilik ilişkisinde ne oluyor demiştik ya.
Hı hı.
İşte bir de burada aslında çok da gözükmeyen bir de erkeğin hisleri var. E,
İşte onları ben bilemeyeceğim. <laughs>
çünkü kadının da hissettiği ilişkiyi etkiliyor, erkeğin de hissettiği şey ilişkiyi etkiliyor.
Kesinlikle.
Burada erkek dediğin gibi mesela az önce sen anlatırken aklıma geldi.
Erkeğe bir şeyler olur ve e, yani karım işte eskisi gibi değil. Yani var mıdır bilmiyorum. Muhakkak vardır tabii de çok yaygın mıdır bilmiyorum. Yani işte karım cinsel isteğini işte ya da ilgisini kaybediyor. Ya da benimle ilgilenmiyor. Benimle ilgilenmiyor kısmı fazlaca vardır ama cinsel isteğinin işte azaldığını ya da işte karım bakımsız, işte eskisi kadar kendisine dikkat etmiyor şeklinde yakınacaklarını çok sanmıyorum. Çünkü makul bir şey, yani anlaşılır bir şey.
Hı hı.
Eşinin o kadar uykusuz kalması, günde üç dört saat bölük pörçük uyuması ve kendisine bakamaması tabii ki normal. İşte bu durumların konuşulması gerekiyor ama eşler arasında ilişkiyi güzel bir şekilde kurtarmak istiyorsanız. Ne olacak biliyor musun? Şöyle olabilir. Kadın kendisine bakamıyor, makyaj yapamıyor. İşte örnek veriyorum yani en basitinden herhalde yani duş almak mesela çok basit, temel.
Duş almak ya çok <laughs> basit bir şey.
Yani bu durumun kendisine hissettirdiği kötü şeyi kocasıyla, partneriyle paylaşması gerekiyor. Yani ben bunları hissediyorum, bunları alamıyorum. Kendimi çok bakımsız hissediyorum. Bu konuda erkeğin destekleyici olması gerekiyor. Ama erkeğin de burada hissettikleri var. Yani ben de çok işte uğraşıyorum, yoruluyorum ve erkek için de mesela bebek çok zor ve beklendik bir şekilde karşılanmamış olabilir. Hiç böyle beklemiyor olabilir. Hep aslında kadın tarafından düşünüyoruz. Yani e, tabii ki kadın çok büyük bir sorumluluğunu alıyor.
Evet.
Çok büyük bir kısmını alıyor ama erkekte de bir şeyler oluyor. O yüzden e, biraz da şöyle madalyonun tersinden bakıp yani hayatım sende ne oluyor? Yani sen nasıl etkilendin? Yani bende bunlar var anlattım ama sende neler var? Ne oluyor? Böyle bir merakla bir dinlemek gerekiyor. Peki o zaman süreci anladıysak yani bir öncesindeki beklentileri çok fazla maksimumda tutmayın. Gerçekçi tutun. Yani ne gerçeküstü tutun ne gerçeğin altında tutun. İkincisi sosyal medyada var olan şeylere çok fazla önemsemeyin. Gerçek olmayabilir. Gerçek değil demiyorum ama gerçek olmayabilir. Bu ihtimali unutmayın. Üçüncüsü doğum olduktan sonra beklentilerinizi muhakkak eşinizle konuşun. Doğumun öncesinde konuşun. Doğduktan sonra bu videoyu izliyorsanız doğduktan sonra konuşun. Neler olduğunu konuşun. Ne bekliyordunuz olmadı. Bakın ilişkide her sorun karşılanmamış bir ihtiyaçtan kaynaklanıyor diyoruz. Yani bu bir şaka değil. Eğer tartışıyorsan eşinle, yolunda gitmiyorsa, kalbin kırıksa, ona karşı darıldıysan, üzüldüysen, öfkeliysen, sıkıntıdaysan, içe kapandıysan mutlaka burada karşılanmamış bir ihtiyaç var. Bunu paylaş eşinle. Seni dinlemiyor gibi hissediyor olabilirsin. Seni dinlememesinin yarattığı o olumsuz hissi paylaş. Her şeyin daha e, kötü olacağına, işte bunların daha iyi günlerin olacağına kulak asma.
Kötüye gideceğini.
Gerçekten her şey daha da güzel olacak. Bunu unutma. Yalnız değilsin. Bu sorunu sadece sen yaşamıyorsun. Hepimiz yaşadık. Hepimizin yaşaması senin de yaşayacağın anlamına gelmiyor tabii. Umarım yaşamazsın ama yaşıyorsan da bunun bir gün geçeceğini farkına var. Ee, başka bir madde, sosyal desteği geri çevirme. Bunu istemekte cömert ol. Yani varsa işte annen, baban, eşinin ailesi, bunlardan sana destek gelebilecekse lütfen bunları geri çevirme. Bunlara ihtiyacın olacak.
Bunlar süreci çok daha kolay atlatmalarına yardımcı olacak. Başka ne dedik? Ve son olarak da doğum sonrası depresyon mu değil mi? Bu hissettiklerimiz yoksa eşimizle alakalı bir sorun mu değil mi? Bu konuda birazcık ayık olmak ya da belki bir iki bir şey okumak ya da izlemek belki daha yararlı olabilir. Ya da bunlar için bir destek almak, yani doğum sonrası depresyonu yaşıyorsanız bununla alakalı bir destek almak ya da eşinizle ilişkili bir şey yaşıyorsanız bir ilişki terapisi ya da çift terapisti almaktan bence kaçınmayın. Ee, zaten bunları eşinizle rahatça konuşabiliyorsanız bunları almaya gerek kalacağını da düşünmüyorum ama bunları rahatça konuşamıyor olabilirsiniz ya da eşinizin anlayamadığını ya da eşinize anlatamadığınızı düşünüyor olabilirsiniz. Bu durumda destek almaktan bence kaçınmayın derim. Peki söyleyeceğim bir şey var mı?
Yok. Teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim. Kanalıma şuraya tıklayarak abone olabilirsiniz ve şuraya bıraktığım izleme listesinden de diğer videolarımı izlemenizi öneririm. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Başka bir videoda da görüşmek üzere. Hoşça kalın.